Part altıya hoş geldiniz. Evet. Sıra altıncı kutumuzda. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayınız. İçinde muhteşem bir hediye var. En sevdiğim ürünlerden birisi. Bunu gerçekten birine hediye etmek istiyorum. Süper bir hediye. Bir adet boya kitabımız. Patlayan şekerimiz. Tahtadan evimiz. iki adet oyun hamurumuz. üç adet kuru boya. Lollipop ve oyun hamurları kalıplarımız. Part yediye hoş geldiniz. Evet. yedinci kutumuzu açıyoruz. Oo, bu çabucak açıldı. Demek ki içerisinde muhteşem bir hediye var. Ne varmış bakalım. Muhteşem. Şuna bir bakar mısınız ya? Ne kadar tatlı. Sevimli bir dostumuza hediye edebiliriz bunu. Bir adet patlayan şekerimiz tekrardan. Boya kitabımız. Lollipop. iki adet oyun hamuru. üç adet boya kalemi. iki adet oyun hamuru kalıbı. bir adet tahtadan bir oyuncağımız. Part yediye hoş geldiniz. Evet, bakalım içerisinde ne var. yedinci kutumuz.